Yolum uzun taşlı, kimse tutmadı elimden. Düştüm kalktım gölgemle savaştım yerin dibinden. Sustular, ben konuştum dertli dilimden. Her yara bir madalya öğrendim kendimden. Soğuk gecelerde ısıttı beni öfkem. Kendimle yarıştım, kimseyle değil kardeş. Yolumu kestiler, ben çizdim yeniden. İnandım sözüme, dönmedim hiç geriye.
Bir heceyle doğar bazen devrim. Beni tanımazlar ama izimi bilir her ritim. Küllerimden doğdum, yandım bin kez. Bu sahne benim evim, mikrofon elimde. Duman dolu bir oda, hatıralar sis perdesi. Kendimle yüzleştim, kimse yoktu derdimi sorması. Dost bildiklerim susar, düşman bile dürüst bazen. Kalbimde taş, dilimde yangın, her kelime bir ceza. Aynada bakan ben miyim hala? Emin değilim, yıllar geçser çizgi bir yara. Hepsini bildim, kaybettim, kazandım, hepsi aynı dersin parçası. İnandım içimdeki sese, sustuysa da arkası.
Yolum uzun taşlı, kimse tutmadı elimden. Düştüm kalktım gölgemle savaştım yerin dibinden. Sustular, ben konuştum dertli dilimden. Her yara bir madalya öğrendim kendimden.
Yolum uzun taşlı, kimse tutmadı elimden. Düştüm kalktım gölgemle savaştım yerin dibinden.
Sustular, ben konuştum dertli dilimden. Her yara bir madalya öğrendim kendimden.
Kırık bir defterin sayfasıyım silinmeyen izlerle. Kurduğum hayallerin üstü çizilmiş bin kez. Ama ben yeniden yazarım her defasında. Çünkü kalem elimde, kader değil kazanan sahnede. Yorgun bedenim ama kalbim hala diri. Yalan dolan biter, gerçek kalır geri. Beni gömdüler sessizliğe ama sesim yankı. Ben sustukça büyüdü içimdeki serseri.
Şimdi sahne benim, ışıklar yanar bir bir. Geceden doğdum, sabah benim gibiydi bir veya her yara yeni bir nefes. Benim hikayem bitmez, sadece şekil değiştirir. Yolum uzun taşlı, kimse tutmadı elimden. Düştüm kalktım gölgemle savaştım yerin dibinden. Sustular, ben konuştum dertli dilimden. Her yara bir madalya öğrendim kendimden.